Peki iPhone 13 ALMAMAMIZ için nedenler neler? Tasarımda yenilik yok. Apple, uzunca bir süredir akıllı telefonlarını benzer tasarımlarla karşımıza çıkarıyor. Bu sene dikey metal bir çerçeve ile karşımıza çıkan iPhone 13'ler, buna rağmen fark yaratacak büyük bir tasarım değişikliğine sahip değil. Şirket, bu değişiklikle daha çok eski iPhone modellerinde gördüğümüz tasarım modelini halen daha parmak izi okuyucusu yok. Apple bildiğiniz gibi iPhone 12'lerde de parmak izi okuyucusu yok. Tuş kilidini açmak için ya maskemizi indirmeniz gerekiyor ya da telefonunuzun şifresini girmeniz gerekiyor. Bu da günümüzdeki teknolojinin hızını düşündüğümüzde yavaş kalıyor. Bu Android telefon tarafında çoktan aşılmış bir konu. Parmak izi okuyucusu olmaması Apple'ın yeni iPhone 13'e eksi puan olarak dönüş yapıyor. Şarj kısmında geliştirmeler bulunmuyor. Apple'ın en az Ar-Ge çalışması yaptığı alanlardan birisi olarak batarya kapasitesi göze çarpıyor. Şirket bu açığını, optimizasyonu başarılı telefonlarla kapatmak istiyor. Bunu başarsa da bu konuda bir yenilik yapılmıyor. iPhone 12 ailesi, şarj bakımından önceki modellere bir üstünlük kuramadığı gibi iPhone 12 mini'nin daha düşük bir batarya performansı sunduğunu da gördük. Bu durum yeni iPhone 13'lerde böyle olması bekleniyor. Ekran tazeleme hızı bildiğiniz gibi 12 serisinde insanlar artık 120 Hz olmasa bile 90 Hz göreceklerini ümit ediyorlardı fakat iPhone 12'lerin hepsi 60 Hz çıktı ve bu teknoloji 2021'e ertelenmişti. 120 Hz teknolojisi iPhone 13 ve iPhone 13 mini için yok. 120 Hz teknolojisi iPhone 13 Pro ve iPhone 13 Pro Max'a eklendi.
Bu kadar uzun bir metni seslendirmek istemiyorum.
İşte iPhone 13 serisinin Türkiye fiyatları: iPhone 13 mini 128 GB, 10.999 TL 256 GB, 11.999 TL 512 GB, 13.999 TL, iPhone 13 ila 128 GB, 11.999 TL 256 GB, 12.999 TL 512 GB, 14.999 TL.